Melih Altınok. Cumhuriyet'in yaptığı çakallık desem hafif mi kaçar? Cumhuriyet'in Can Dündar ve Hakan Şükür hayranı yeni genel yayın yönetmeni Arif Kızılyal'ın varlığını hissettirmeye başladı bile. Yargı FETÖ'nün yayın organlarına neşter attığında sosyal medyada eş zamanlı direnişe geçen ve aynı zamanda CHP yöneticisi olan Kızılyal'ın gazeteciliğini konuşturuyor. Dün de şu haberleriyle ortalığı karıştırmayı başardılar mesela. Resmen ilan edildi, Aselsan Katarlı oldu. Sosyal medyada paylaşılan haberin altındaki yorumlarda başlığın etkili olduğunu gösteriyordu. Bilinçli Cumhuriyet okuru hani yalandı Aselsan Katarlara satılmamıştı diye veryansın ediyordu. Oysa tıklayıp haberi okuduğunuzda Aselsan'ın Katar'a satılması şöyle dursun, tam aksine kurumun Katar'da %100 yerli sermayesiyle şube açtığını öğreniyordunuz. Dahası haberde gazetenin haberciliğini Twitter'da isyan eden Aselsan Genel Müdürü Profesör Doktor Haluk Görgün'ün Katar'daki şubenin %100 Aselsan'a ait olduğu açıklamasına da yer verilmişti. Ama nafile, manipülasyonu güçlendirmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Katar Emiri'nin birlikte yer aldığı arşiv fotoğrafıyla servis edilen haberin resmen ilan edildi mesajı ışık hızıyla yayıldı. Yarın bir gün göreceksiniz, tank paleti fabrikası satıldı yalanında olduğu gibi başlığıyla aldatan bu ucuz gazetecilik örneğini Aselsan satıldı, gazetelere haber oldu işte diye önünüze koyacaklar. Siz de tırnaklarınızı kemireceksiniz. Peki adını Cumhuriyet'ten alan 100 yıllık bir gazete niçin böyle ucuz çakallıklara başvurur? Tıklanma kaygısı desek bu kadar ucuzuna AMK isimli gazete bile tenezzül edemez değil mi? Dediğim gibi gazeteyi şu an bir CHP yöneticisi çıkarıyor. Muhalefet refleksi olabilir mi diye düşünsek, paniği umutsuzluğu artırmaya çalıştıklarını varsaysak, bu sefer de Atatürk'ün desteğiyle kurulduğuyla övünen gazete, Türkiye'nin gururu Aselsan'ı meze yapar mı diye söyleyeceksiniz. Evet, Aselsan bu, şahıslara değil Türk milletine ait stratejik bir kurum. Belli ki gazetenin de bu soruya verecek cevabı olmadığı için basın tarihine geçecek habere imza atacak utanmaz, şimdilerde adı acarlık bir muhabir bulamamışlar. İstedikleri kadar gizlesinler, takiye yapsınlar. Nasıl olsa hangi görüşten olursa olsun Türkiye'nin aklı selim yurtsever insanları bu işlerin altında kimin imzasının olduğunu çok iyi biliyor. Gözler bunu yazan Tosun'a çevrildi. Sokak röportajlarındaki 15 dakikalığına meşhur olan dayılarımızdan biri şöyle diyor. Erkekler tuvaletine seni seviyorum diye yazan bir karakter, Sibel'in erkekler tuvaletine giremeyeceğini algılayamıyorsa bu ülkede olup biteni algılayabilir mi?
Bakalım yıllardır tuvaletlere yazı yazan bizim meşhur Tosun'un felsefi cevabı ne olacak? Yeni tuvalet duvarımız Twitter'dan okuruz artık. Talebimi geri alıyorum, mümkünse ağızlarını açmasınlar. Geçenlerde basına hükümete yakın ekonomi kaynakları diye demeçler veren ürkekleri eleştirip yüzlerini gören cennetlik, niçin çıkıp konuşmuyorlar, hükümetin ekonomi perspektifini halka anlatmıyorlar diye sormuştum. Son günlerde bu kadroların ve yakın kaynakların medyada yer alan acemice halkı paniğe sürükleyen açıklamalarından sonra talebimi geri çektiğimi beyan ediyorum. Mümkünse eski suskunluklarına geri dönsünler, bu işi de Cumhurbaşkanı'na bıraksınlar. Vay be, ecnebinin zammı bile bir başka oluyormuş demek. Sosyal medyada bir kullanıcı diğerini Avrupa'da hayatın Türkiye'ye göre daha rahat olduğunu ikna etmeye çalışıyor. Doğru, doğalgaz, benzin, elektrik fiyatları burada da artıyor. Ama devlet insanlar enerjiyi dikkatli kullansınlar diye kasten fiyatları yüksek tutuyor. Bugüne kadar zamma başka yaratıcı isimler verildiğine, gerekçeler bulunduğuna şahit oldum ama bu kadar ileri gitmeye cesaret edene rastlamamıştım doğrusu. Bir de Avrupa halkı ve yönetimleri ağızlarını açtıklarında bu barbar Türkler entegre olmuyor diye yakınırlar. Sanki kendileri sistemle çok uyumlular da. Öyle ya, hangisi Avrupa'nın zammı bile organik çevre dostu diyen bizimkiler kadar Avrupalı olmuş. Asgari ücrete %50 zam ilaç gibi gelecek. 2 yıllık küresel kapanmanın ardından ABD ve İngiltere gibi ekonomi devleri enflasyonla boğuşuyor. Yönetimler faiz artırma baskısına maruz kalıyor. Üstelik bunlar daha küresel ekonomik krizin sinyalleri. Ne var ki bu sonucu şaşkınlıkla karşılayanları ben de hayretle izliyorum. Zira pandeminin ilk günlerinden beri bol keseden alınan izolasyon tedbirlerinin insani maliyetinin korkunç olacağı uyarısını yapıyorum. Tablo ortada işte. Kapanma tedbirlerini en sık uygulayan ülkelerin başında gelen Türkiye'de bu süreçten payını fazlasıyla aldı. Halen fiili olarak devam eden yasaklar, engellemeler, yıldırmalar da piyasa aktörleri arasındaki doğal dengeyi bozmaya devam ediyor. Ancak Türkiye parçası olduğu dünya ekonomisindeki kötü gidişata farklı bir formülle direniyor. Krizi fırsata çevirip büyümeyi hedeflediğini açıklıyor. Bunun sonu yok, akıntıya kapılıp faizi artırırsak gecelik faizlerin %7500'lere vardığı günlere geri döneriz diyor. Elbette iktidarın bu kör düğümden çıkmak için faizi enflasyonun da altında tutarak uyguladığı ekonomik modelin bir maliyeti var ve yükü de en çok hisseden dar gelirli vatandaş. Bu nedenle Merkez Bankası'nın 100 puanlık faiz indiriminin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücrete %50 zam yaptıklarını açıklaması alkışı hak ediyor.
Dolardaki artışın etiketlere misli misli yansıtıldığı ve enflasyonun tırmandığı bir dönemde sendikaların bile tahminlerini aşan bu zam dar gelirliye ilaç gibi gelecek. İşverene yönelik prim indirimi ve benzeri destekler de bu zammın uygulanmasını kolaylaştıracak, halka moral verecek. Hepsinden geçtim, emekçinin asgari ücretine %50 zam yapılınca yetmez ama evet dahi diyemeyen, sorsan halkçı spekülatörlerin, solcu maskeli faiz bağımlılarının acımadı ki dercesine çırpınışlarını izlemek de bir harikaydı. Sağlık Bakanlığı yerli Covid kitine niçin bu kadar mesafeli? PCR testi uygulaması hayatımızın bir parçası oldu, daha doğrusu eziyeti. Öyle ki anayasaya aykırı olarak 2 günde bir çalışanlarından PCR testi isteyen işletmeler var. İlkokul çağındaki küçük çocukların burnuna bile bu çubuklardan sokuluyor. Nereye kadar mı? Nereye kadar ittireceği artık testi yapanın insafına kalmış. İşim gereği ben de bu testlerden defalarca yaptırmak zorunda kaldım ve her seferinde burnumun direği günlerce sızladı. Test çubuğu nedeniyle tahriş olan burnum enfeksiyona açık hale geldiği için durduk yere ilaç kullanmak zorunda kaldım. Oysa tükürükle test yapan antijen kitler de var. Korona basını üstünde durmadı ama geçenlerde Cumhurbaşkanı'nın eşi Emine Erdoğan da bu kitlerden bahsetti. Hem milli hem yerli hem de irite etmeden sadece tükürük testiyle ve 15 dakikada sonucu elde edilen Covid testi için Sağlık Bakanlığı'na başvuruda bulunuldu. Hem çocuklarımıza hem öğretmenlerimize kolaylık olacak, bütün kurumlarımıza uygulanabilirse çok mutlu oluruz. Ekonomik olarak zor günlerden geçtiğimiz bu dönemde herkes elini taşın altına koyuyor. Cari açık düşürme politikası için tasarruf ve yerli malı teşvik ediliyor. Peki Sağlık Bakanlığı yerli kit onayı için neyi bekliyor? Türkiye'nin güvenilirliği ciddi şekilde sorgulanan PCR testlerinin üreticilerine ne gibi bir mecburiyeti olabilir ki? Melih Altınok.
Serdar Tuncer. Türkiye'ye evlat olmak. Vaktiyle Türkiye evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olmak imkanını vermiyor, yazmış günlüğüne Ahmet Hamdi Tanpınar. Aradan geçen bunca zamana rağmen vaziyet hala aynı, değişen bir şey yok. Türkiye kendinden başka bir şeyi dert etme imkanını vermiyor evlatlarına, vermez. Hani bir ilim meclisinde talebe bidayette yalnızca Allah vardı deyince hocası el an öyledir evladım, el an öyledir demiş ya. Aynı o hesap. İsveç müsaade eder oysa İsveçlilere. Amerikalıların izin istemek aklına gelmez başka bir şeyle meşgul olmak için Amerika'dan. Papua Yeni Gineliler dert edebilir pek çok şeyi Papua Yeni Gine'den başka. Ama Türkiye müsaade etmez evlatlarına. Türkiye'ye evlat olabilenin Türkiye kadar güzel, Türkiye kadar nazlı, Türkiye kadar büyük bir derdi olur hep sinesinin orta yerinde.
Bahanesi değişir bu derdin. Sebebi değişir, adı değişir ama kendisi hep orada öyle sabit kadem, yalın kılıç, terü taze durmaya devam eder. Merhum Sezai Karakoç'un aşkı misalidir Türkiye evlatlarının kalbinde. Kıyafet değişince gardıropta kalacak bir çiçek gibi taşımazlar onu göğüslerinde. Taşıyamazlar. Kurşun gibi taşırlar kalplerinde. İçinde kaldıkça yarayı büyüten bir kurşun gibi. Bu meselenin bir Türkiye'ye bakan yönü vardır, bir de evlatlarına. Türkiye dünyanın herhangi bir yerindeki herhangi bir ülkesinden başkadır, fazlasıdır, ötesidir. Mazisiyle, konumuyla, teklif ve iddiasıyla, evlatlarına rağmen ayakta duruşuyla, üstüne düşen kıymet payını ziyadesiyle hak eder. Kendisini diğer ülkelerden ayırır. Evlatlarına bakan yanına gelince, orada durum biraz karışık işte. Zira evlat olmak vatandaş olmaktan başka bir şeydir. Ülkelerin nüfusu sayımla tescillenebilir fakat evlatlığın tespiti için mihenk taşı keskindir. Orada doğmuş olmak, yaşamak, çalışmak, o ülkenin kimliğini taşımak yetmez evlat olmaya. Gerçi Türkiye bırakınız evlatlarını, vatandaşlarına bile kendisinden başka bir şeyle meşgul olma fırsatı vermeyecek kadar hassas ve nazlıdır. Ama yükü evlatlarının sırtına sarar daha çok ve evlatlarının omzunda yükselir. Türkiye'nin evlatları dünyaya alacak çekleriyle değil, borç senetleriyle gelmişlerdir. Yaratanlarına, mazilerine, doğmamış evlatlarına, yaşadıkları coğrafyaya, mesafe fark etmeksizin kendilerine umutla dikilen yaşlı gözlere, göklere ülkeleri katılarak açılan her bir ele ve nihayet öz kalplerindeki ince sızıya borçlu hissederler kendilerini. Hayatları boyunca her ne yaparlarsa bu borcu ödemek için yaparlar. Bu borcu ödemek için okurlar, evlenirler, işlerini yaparlar, çocuk büyütürler, komşuluk ederler, arkadaşlık yaparlar, okurlar, uyurlar, koşarlar bu borcu ödemek için, koşu bittikten sonra bile. Onlar okurlar, mezun olup girecekleri yahut kuracakları işten ne kadar para kazanacakları değildir meseleleri. 72 bin evliya dölü olan bu mukaddes Anadolu toprağının mazlum, masum, mahzun insanına hizmet edebilmek derdiyle dirsek çürütürler okullarda. Evlenirler, ilk yuva cennette kuruldu, Allah için kurulan her yuvada cennetten bir koku olur idrakiyle Allah rızası için takarlar parmaklarına yüzüğü. Çocuklarını kucaklarına ilk aldıkları anda her emzirdiklerinde söyledikleri her bir ninninin satır aralarında "Ya Rabbi, bu çocuk sana kul, Habibi edibine ümmet, dostlarına dost, devlete ve millete hizmetkar olsun" duası gizlidir. Çalışırlar. Bir iş yaparken yaptıkları işin ne olduğundan ziyade niçin olduğuna ve nasıl olduğuna dikkat kesilirler. Yaptıkları işin adının sokak süpürmek, çay demlemek, araba yıkamak olmasıyla şehre başkan olmak, adliyede hüküm vermek ve hatta ülkeyi yönetmek olması arasında fark yoktur onların nazarında.
Bilirler ki bir hakkın Allah için Türkiye derdiyle, lokma helal olsun hassasiyetiyle yapılan iş, adı ne olursa olsun Türkiye fikrine hizmet, Türkiye duasına amin, Türkiye umuduna can suyudur. Savsaklanarak, hakkı verilmeden, helal haram gözetilmeden, daha iyisi yapılabilecekken mevcutla iktifa ederek yapılan her bir işse Türkiye fikrine ihanet, Türkiye duasına set, Türkiye umudunun köküne kibrit suyu dökmektir. Arkadaşlarıyla oturduklarında ölçüleri bellidir Türkiye evlatlarının. Birbirimizden ne alacağız, ne vereceğiz? Öyle pragmatist bir kafayla ne kazanacağım bu birliktelikten hamlıyla değil, hal saridir sırrınca birbirimize Allah'ı hatırlatıyor muyuz? Derdimizi büyütebiliyor muyuz bir araya geldikçe? Ayrılırken kavuştuğumuzdan daha insan olarak ayrılabiliyor muyuz? Şuuruyla kavrarlar ince belli bardakları dost meclislerinde. Akılları yettikleri andan son nefesleri verecekleri ana kadar yaptıkları her bir işte mihenk taşları, nirengi noktaları, ölçüleri gayet sarih ve nettir. Gaye Allah rızası, dert Türkiye. Evet, Tanpınar haklıdır. Türkiye müsaade etmez evlatlarına kendisinden başka bir şeyle meşgul olmaları için. Ve bu ülkeye evlat olmak, iktidarı elde etme pahasına ülkeyi vermeyi göze alan sütü bozukların değil, madem ki Rabbimin bunca paçozluğumuza rağmen bir muradı var, bu devlet ve millet üzerinde ben ne olursam olayım da tek bu ülke o murada hizmetkar olsun idrakindeki yiğit gönüllerin harcıdır. Selam olsun Türkiye'nin evlatlarına. Serdar Tuncer.